Herkese merhaba. Bugün size yüksek rankları çıkaracak üç tane build göstereceğim. Hepsi birbirinden farklı amaçlar için kullanabileceğiniz birbirinden güzel build'ler. O zaman ilkiyle başlayalım. İlk build'imiz en sağlam loop'u atmak için kullanabileceğiniz bir build. üç tane ana perk'ümüz var. Bunlardan ilki Windows of Opportunity, Türkçe ismiyle Fırsat Penceresi. Bu perk size otuz iki metre yakınınızda olan bütün devrilmiş veya devrilmemiş paletleri, atlayabileceğiniz pencereleri ve kırılabilir duvarları gösterir. Bu perk'ün loop build'inde olması lazım çünkü map'e tamamen hakim olmak her zaman mümkün olmuyor. Ama bu perk ile nerede ne var bildiğiniz için maksimum sürede oyalamaya çıkmanız çok daha mümkün. O yüzden bunu alıyoruz. İkinci perk'ümüz Dead Hard, Türkçe ismiyle kum torbası. Bu perk yaralıyken özellik tuşuna bastığımızda bize sıfır nokta beş saniye boyunca boro efekti veriyor. Bu sürede hasar alırsak karakterimiz yere düşmüyor ve hasardan korunarak bir hız boost'u alıyoruz. Bunun karşılığında kırk saniyelik yorgunluk efektine giriyoruz. Evet biliyorum Dead Hard nerf yedi ve eskisi kadar kullanılması basit bir perk değil ama hala en güçlü yorgunluk perklerinden bir tanesi. Bu yüzden bu perk'ü alıyoruz. Hem birazdan takacağımız perk ile de bu meseleyi de çözeceğiz. Üçüncü perk'ümüz Lithe, Türkçe ismiyle Kıvrak. Bu perk bir pencereden veya paletten hızlı bir şekilde atladığımızda bize üç saniyeliğine yüzde yüz elli hız veriyor ve bunun karşılığında kırk saniyeliğine yorgunluk efektine giriyoruz. Evet, bu build'imizde iki tane en meta yorgunluk perk'ü var. Bunun sebebi aslında çok basit. Oyun içinde bir sürü farklı sekansa girebiliyoruz ve bu yüzden o an kullandığımız yorgunluk perk'ünün bir işe yaramama ihtimali de olabiliyor. Örnek vermek gerekirse sizde Dead Hard var ve karşınıza Legion geldi. Bu durumda Legion sizi özelliğiyle yaraladığında Boro efektine gireceğiniz için Dead Hard'ınızı kullanmanız mümkün olmayacaktır. Ama hem kıvrak hem Dead Hard kullanırsanız duruma göre birinden birini kullanabilirsiniz. Bu da size sağlam loop atma şansı verir. Evet, dördüncü ve en son perk'ümüz Unbreakable, Türkçe ismiyle Yıkılmaz. Bu perk yerden kendinizi bir sefer olmak üzere kaldırmanızı sağlar ve yerdeyken doldurduğunuz barın yüzde otuz beş hızını arttırır. Kendisi acil durumlar için clutch bir perk. Beklemediğiniz anda hayatınızı kurtarabilir. O yüzden onu da eklemek istedim. Bu build için önerdiğim eşya ise ekranda gördüğünüz gibidir. Şimdi ikinci build'imiz Anti-Tunnel build'ine geçelim. Birinci perk'ümüz Renewal, Türkçe ismiyle yenilenme. Bir kurbanı bir aşama iyileştirdiğimizde aktif olur. Eğer Broken efektindeyseniz bu perk işe yaramaz. Renewal aktif iken bir sonraki sefer kancadan alındığınızda veya kendinizi kancadan attığınızda Broken efektine girersiniz. Yani iyileşemezsiniz. Ama yirmi saniye geçtikten sonra karakteriniz otomatik olarak iyileşir. Renewal yaralı durumdan iyileştiğinizde ve perk çalışamadan yere düştüğünüzde deaktif olur. Evet, fark edeceğiniz üzere bu perk tam bir anti-tunnel canavarı. Birini iyileştirdikten sonra tek yapmanız gereken yirmi saniye hayatta kalmak. İkinci perkümüz Sprint Burst, Türkçesi ani depar. Bu perk koşmaya başladığınızda size üç saniyeliğine yüzde yüz elli hız verir. Bunun karşılığında kırk saniyelik yorgunluk efektine girersiniz. Bu da eğer katil kancadan alındığınızda yakınlarda ise aranıza mesafe koymanıza yarayacak ve bu sayede yirmi saniyelik Renewal süresini doldurmuş, katil size vurmadan iyileşmiş olacaksınız.
Üçüncü perkümüz Decisive Strike, Türkçesi Can Havli. Yani bunu tahmin etmeniz çok zor değildi. Bu perk kancadan alındığınızda altmış saniyeliğine devreye giriyor. Eğer bu sürede tekrar düşüp katil tarafından sırtlanırsak bir skill check tutturarak katili üç saniyeliğine stunlayıp sırtından kurtulabiliyoruz. Bu şekilde bir kez daha tunnel'dan kaçma şansımız olabiliyor. Not: çıkış kapılarına güç geldiğinde bu perk çalışmaz. Dördüncü ve son perkümüz Off the Record, Türkçesi kayıtlara geçmesin. Bu perk kancadan alındığınızda seksen saniyeliğine aktif olur. Kayıtlara geçmesin aktifken auranız katile gözükmez, acıyla bağırma sesiniz yüzde yüz kesilir ve borrow efekti kazanırsınız. Bu sürede katil bize vurursa yere düşmek yerine yukarıda da söylediğim gibi borrow efektine gireriz. Bu build içinde önerdiğim eşya ekranda gördüğünüz tarzda bir medkit. Evet, anti-tunnel build'imiz de bu şekildeydi ve son build'imiz ise Gen Rush build'i. Bu build'i sonuna kadar dinlemezseniz anlayamazsınız. Çünkü bu perkler tek başlarına bir işe yaramazlar. Hepsi bu build'in birer parçasıdır. Birinci perkümüz Built to Last. Bu perk elinizde yükü bitmiş bir eşya ile dolaba girip on iki saniye saklanırsanız elinizdeki eşyanın yükünü yüzde doksan dokuz oranında doldurmanıza yarıyor. Perk'ü her kullandığınızda yük doldurabileceğiniz miktar yüzde otuz üç düşer. Bu perk elimizdeki toolbox'ı tekrar tekrar kullanmamızı sağlayacak. Bu sayede daha hızlı gen yapabileceğiz. İkinci perkümüz Prove Thyself, Türkçesi kendini kanıtla. Prove Thyself dört metre yakınızda gen yapan her kurban için size yüzde on beş gen hızı verir. Aynı efekti yanınızda gen yapan diğer kurbanlara da vererek genleri takım halinde çok hızlı bitirmenizi sağlar. Üçüncü perkümüz Hyperfocus. Türkçesini ne yazık ki bulamadım. Ekranda görüyorsunuz zaten, resimden çıkarabilirsiniz. Hyperfocus gen veya iyileştirme yaparken her tutturduğumuz grid skill check için bir token kazanır ve bu token sayısı toplam altıya kadar çıkabilir. Her token size skill check sorma şansını ve skill check'teki çarkın dönme hızını yüzde dört arttırır. Ve grid skill check'lerden gelen bonus ilerlemeyi taban değerinin yüzde otuzu arttırır arkadaşlar. Evet, şimdi diyebilirsiniz nasıl sürekli grid skill check atacağız, zor olmaz mı diye ve haklısınız da. Bu yüzden bir sonraki perkümüze geçelim. Dördüncü perkümüz Stakeout, Türkçesi kedi fare. Stakeout katilin dehşet alanı menzilinde on beş saniye durduğunuzda bir token kazanır ve toplam dört tokene kadar çıkabilir. Eğer Stakeout perkünde tokeniniz varsa tutturduğunuz good skill check grid skill check'e döner ve yüzde bir bonus ilerleme verir. Karşılığında ise bir token kaybedersiniz. Ve bu sayede Hyperfocus'u tam performans kullanabilirsiniz. Çünkü grid skill check atabileceksiniz siz good atsanız dahi. Evet, son build de buydu. Şu an ekranda hangi toolbox'ı önerdiğimi de görüyorsunuz bu build için. Videoyu izleyip destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Build önerisi videolarının devamını istiyorsanız siz de aşağıda kendi iyi olduğunu düşündüğünüz build'leri paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.